Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bom Dom diye bir yere geldik. Açalım şöyle. Çok tatlı şeyler var. Çantamı aldım arkadaşlar yanıma. Çünkü sonra her şey elimde taşıyınca da çok berbat oluyor. Ay balon. Balon sizin mi? Bu balon sizin mi? Ha, benim. Ha. Merhabalar. Merhabalar. Ay bak çok güzelmiş. Şunu bir deneyebilir miyim? Bence tam da iyi olmadı gibi. Ben bir tane şuradan beyaz su alayım. Ay doğru ya, oruçluk. Ben şöyle bir bilet alayım. Ay ödemeyi unuttum. Aa, merhabalar. Merhabalar. Ay hamburger, mısır, şeker. Arkadaşlar ya. Çok güzel şeker, çip.
Şimdi alamazsınız, hop hop hop.
Ya ben konuşuyorum ya, meyve suyu. Allah.
Ya ne yapıyorsunuz?
Pamuk koymuyor. Tamam, özür dilerim. Pamuk, şeker, hamburger.
Şimdi alamazsınız, binerken alacaksınız. Size yitiririm ben.
Oruç olmasaydım yerdim. Hatta hepsini yerdim. Benim milyon gerekiyor ya. Kardeşimi arayayım. Kardeşimi arasam iyi olur. O da bana katılır. Arkadaşlar birazdan kardeşim gelir. Ben ona haber ettim. Ay ya sonunda geldim ya. Uf, ablama ay. Bilet almadan geçemezsiniz. Pardon. Ama ay geldi herhalde. Geldi herhalde. <laughs> Ha, gece geldi. Şu adını görmeye gidiyorum. Ah! Kardeşim. Evet. Kardeşim. Abla. Ad.
Merhaba, ben de video çekiyorum.
Ay, yeni kamera almışsın herhalde.
Evet. Ya sen benim kameramı niye aldın?
Ben kendi emeklerimle aldım kardeşim, bacım. Hadi sen de şuradan bilet al, ben seninkini ödeyivereyim. Hadi al. Sen bu arada bugün oruç musun?
Tabii ki de. Oruç diye kapandı ora.
He? Ama bazı çocuklar, bazı adamlar oruç değil ya.
Alıyorlar.
Evet, yazık.
Dövüyorlar onlara.
Ne alaka dövmek?
Evet dövüyorlar, ben dövdüm. Merhaba.
<laughs>
Hadi ya bunu yapalım.
Dur dur, kamerayı bırak.
Olmuyor.
Senin elin çok dolu. Benim çantama koy. Kamerayı değil.
<coughs>
Hı? Arkadaşlar kimi tutuyorsunuz? Beni.
Yine tutuyorlar.
Tabii ki de beni.
Tabii ki de beni.
İşte mavi süsü.
Ya.
<laughs> Sen de şunu tut.
Hadi bir daha.
Tamam. Dur şuraya bak şuraya. Sü. La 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 la.
Ama benimki olmuyor.
Tamam. Şunu da oğluma alayım ya. Oğlum. Ben bunları çocuklarıma götüreceğim bu arada. <laughs> Ya çocukların...
Ya bir insan bana verir.
Ya hadi kızım.
Ben seninle arkadaş değilim.
Aa, çocuk üstü. Kamera. Merhabalar, merhabalar. Merhaba arkadaşlar.
Ya.
Ya kız gel buraya. Tamam bunu da sen al. Sen de bunu çocuğuna götür.
Ne?
Şunu.
Çalıyoruz.
<gasps> Al al.
E biz kazandık da.
Senin çantan yok muydu? Dur, senin çantan yok mu? Sen çanta almadın mı?
Aa. Aa.
Aferin. Ya yok mu? Hiç mi yok? Bir şey bak. <laughs>
Ben aldım.
Sen de şu çantaya koy.
Ya o bebek çantası.
O zaman sen de buna koy.
Hı hı.
Oo, yakıyor.
Öyle otobüse binerken götüreceğim. Bana da ver ipucu.
Ne Allah. Ben çocuklarıma şeker falan, lollipop falan alacağım.
Aa, ben çocuklarımı şunlardan alacağım.
Merhaba.
Ne
Evet arkadaşlar.
ben doldurdum.
Ya kızım ya biz niye bir şey alıyoruz?
Ben görüyorum.
Yürü yürü yürü, ben buraya çocuklarımı da getiririm ya. Sülalecek geliriz. Hadi.
Alamadım. Ya ya. Sıkıştım. Brrr, şimdi doğdum.
<laughs> Pardon, buraya bak. Bakan var mı?
Ya.
Herhalde yok. Gel otur.
Ben anne yukarıya oturacağım.
Ben mavi istiyorum. Mavi hoşuma gidiyor ve mavişleri. Bir dakika yerleşemedik. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bil bakalım. Yo abartma abartma. Çok iyi. Ya bu ne kardeşim ya? Biraz daha yukarı. Lan bu ne? Şimdi ben aşağıya atlarım valla. Açın lan şunu.
Ya!
Ya fışt.
Ya seninki zaten aşağıdaydı. Kapat hadi gidelim.
Ya fışt.
Ne oluyor lan?
Ya fışt. Ya ben bavulumu almayacağım, versene. Bavulumu koyacağım.
Aa,
Evet arkadaşlar, benim anne. Bir tane daha ben kazanayım.
Ya kızım kazanınca bir şey de vermiyorlar. Veriyorlardı ama hadi gel ikinci kata gidelim. Ya en yukarıya.
Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi buraya gel.
Oh yeah, aşık oldum.
Lan yürü git.
Lan yürü koş.
Aa merhaba. Aa şuna bak lan. Ben bunu çocuğuma götür.
Koş.
Ya kızım.
Ben bunu bineceğim.
Tam binersin. Çocuğuma al.
Eli yok, kayağı yok. Nedir bilmece? Kuzenim sormuştu ne?
Ben çocuklarıma şey aldım.
Eli yok, sümüğü yok.
Çalıştırır mısınız? Pardon ama.
Ben şuraya oturayım.
Fotoğraf çekiyorum. Yeni işin hanımefendi.
Oh, oha. Bana ne yapacaksın?
Anne, anne. Bir daha, bir daha, bir daha.
Anneciğim.
Aa, benim içim bulanıyor, içim bulanıyor. İçim bulanıyor.
Anneciğim bir daha.
Tuvalet yok mu? Tuvalet yok mu?
Anne.
Tuvalet yok mu?
O çat.
Kusacağım. Kusacağım.
Tuvalet yok. En altta var.
Aa, ben kusmaya gidiyorum.
Aa.
Gel gel gel.
Benim de çimlendi. Ama ilk önce ben yapacağım. O da ben annemden kaçtım bak ablayım.
Gel. <laughs> Hayır ya nereye gittik?
Orada.
Arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik.
Benim abonemde olun, onu hiç sıfır abone olun, bana abone olun.
What?
What is only our guide our.
Ya sen evine git, annem seni çağırıyormuş. Hadi.
Biliyorum öldürdüm.
Şimdi açmadım.
Ben de diyorum.
Her neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Telefonu yapmadın.
Sizi ya vallahi Allah. Sizi çok seviyorum.
Sen yap.
Hoşça kalın. Yarın maalesef yetişemedik için birazdan okula da gideceğimiz için burada bitti.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyorum.
Ya.
Hoşça kalın.